Macaristan'dan Nürnberg'e gelen bir kuyumcu ustasının iki oğlu. İki kardeş de resim sanatına çok meraklı, çok yetenekli. Sanat eğitimi almak istiyorlar ama ailenin maddi gücü yok. Ortak bir karar alıyor iki kardeş. Yazı tur atacaklar. Kazanan eğitim almak için sanat okuluna gidecek. Kaybeden okuyan kardeşine para gönderebilmek için maden ocaklarına. Kura atılışı yapılıyor ve iki kardeşin yolları ayrılıyor. Yıllar yıllar sonra ressam olarak Nürnberg'e geri geliyor kardeşlerden biri. Diyor ki maden ocaklarında çalışan kardeşine, ben artık iyi bir ressam oldum. Resimlerim satılıyor. Seni okutacağım. Resimlerimle artık sen sanat eğitimi alacaksın. Ama madenlerde çalışan kardeş ona parmaklarını gösteriyor. Bak, benim parmaklarım yaralı, kırıldı, ezildi. Ben artık bu ellerle resim yapamam. Derler ki Albrecht Dürer'in tablosundaki eller o madenlerde çalışan, kendini feda eden kardeşine aittir. 1502 yılında Albrecht Dürer bir tavşan resmi çizer. Bu resim, resim sanatında natürmort türünün ilk örneklerinden biri olarak kabul edilir ama eleştirmenleri ikiye böler. Kimileri der ki Dürer bu tavşan resmini doğada gerçekleştirdi. O tavşanı resmetmek için doğada gezindi ve o tavşanı doğada gördü. Ama kimileri karşı çıkar. Hayır hayır derler. Dürer tavşanı atölyede resmetti. Bu düşüncede olanlar kendilerine kanıt olarak tavşanın gözündeki pencere yansımasını gösterirler. Hangisi haklı bilemiyoruz. Dürer'in o ünlü tavşan tablosunun bir de heykeli var Nürnberg'de ve önünde bir yavru tavşan. Neden mi? Görme engelliler için. Görme engelliler bu sanat eserine dokunarak algılasınlar diye.
Sanayi devriminden sonra Almanya'da ilk oyuncak fabrikaları Nürnberg kentinin etrafında toplanır. Bütün dünyaya oyuncaklar Nürnberg'den dağılır. Lehmann oyuncakları ilk oyuncak fabrikalarından biriydi. Ernst Paul Lehmann'ın kurmuş olduğu Nürnberg'deki oyuncak fabrikası. Bu yüzden Nürnberg dünyada oyuncakların başkentidir. Ve bu kente geldiğinizde bir çocuğun gelişimine katkı sağlayacak sağlıklı, güzel, gerçek oyuncakları hala bulabilirsiniz. Trabzon'dan İstanbul'a taşındığımız ilk gün, 10 yaşındayım. Harem'de İskele Sokağı'nda bir eve taşınıyoruz. Annem, abim ve benim ayak altında dolaşmamı istemiyor. Siz sokağa çıkın oynayın diyor. Sokağa çıkıyoruz ve duvara yaslı bir bisiklet görüyorum. Hanım elleri kokan bir duvar. Hayranlıkla bakıyorum bisiklete. O an arkamdan bir ses. Binmek ister misin? Türk sinemasının ünlü çocuk yıldızı Ömer, Ömercik tam karşımda duruyor ve bisiklet onundu. Benim İstanbul'da ilk arkadaşım Ömer Dönmez idi. Nürnberg'de işte bu sarmaşıklar altında duvara yaslı bir bisiklet bana Ömer'i anımsattı.
Wollen wir ihn, wenn nötig, totaler und radikaler, als wir ihn uns heute überhaupt erst vorstellen können. Die Engländer behaupten, das deutsche Volk hat sein Vertrauen zum Führer verloren.
İkinci Dünya Savaşı sona erdiğinde Naziler Nürnberg kentinde yargılandılar. Nürnberg Nazi mahkemeleriyle ünlüdür. Neden? Çünkü Nazi Partisi propaganda toplantılarını her yıl Nürnberg'de gerçekleştiriyordu. Hele 1933 yılında Hitler iktidara geldiğinde artık Naziler salonlara sığmaz oldular ve gördüğünüz bu devasa alanı inşa ettiler. O arkamdaki yapıyı tanıdınız mı? Bergama Tapınağı. Evet. Hani bizim güzel Bergama'mızdan kaçırılan, Berlin'e götürülen o ünlü Bergama Tapınağı var ya, Naziler ondan esinlenerek bu yapıyı inşa ettiler.
Biz Alman şair Brecht'ten bir şiir okuyalım. Bu gelen ilk savaş değil. Çok savaş oldu bundan önce. Bittiğinde en son savaş, bir yanda kaybedenler vardı, öte yanda kazananlar. Kaybedenlerin yanında halk kırılıyordu açlıktan, kazananların yanında halk açlıktan kırılıyordu. Behçet Necatigil'in evler ve insanlar üzerine yazdığı harika şiirler vardır. Evler ve insanlar birbirine ne kadar çok benzer. Gerçekten de çok benzer. İnsanlar zaman içinde yaşlanır, yorgun düşer, omuzları çöker. Evlerin de öyle. Evler de yaşlanır, omuzları düşer ve tıpkı insanlar gibi evlerin de omuzları çöker. İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'da pek çok kent bombalanır, savaş uçakları tarafından yerle bir edilir. Onlardan biri de Nürnberg'tir. Nürnberg kenti neredeyse tamamen yıkılır. Harabeye dönüşür. Savaştan sonra düşünürler. Ne yapalım? Nürnberg haritadan silinsin mi yoksa yeniden mi kuralım? Ve Nürnberg'in yeniden yapılmasına karar verilir. Bu gezi sırasında yanından geçtiğimiz o tarihi eserlerin planları, fotoğrafları bulunur ve her biri yeniden aslına sadık kalınarak inşa edilir. Yani bu görmüş olduğunuz tarihi binaların neredeyse tamamı savaş sonrasında yeniden yapılmıştır. Ve güzelim İstanbul ne mutlu ki İkinci Dünya Savaşı'nda bombalanmadı. Hiçbir savaşta bombalanmadı. Öyleyse Nürnberg'de gezerken insan sormadan edemiyor. Biz İstanbul'u neden yıkıyoruz? İstanbul'un tarihine, güzelliğine neden hak ettiği değeri vermiyoruz?
Terziler, elbise şövalyeleri, kılıççıları dikiş iğnesi, kalkanları yüksük. Ve terzilerin iğne yastıkları vardır. Bilirsiniz, görmüşsünüzdür, kollarına takarlar. İğneleri o yastıklara batırırlar. Margaret Steiff, bir kadın terzi. Kadın olduğu için çok daha duyarlı ve iğne yastıklarını küçük hayvan figürleri şeklinde yapıp masasına koyuyor, iğneleri onlara batırıyor. Fil şeklinde ya da ayı şeklinde. Margaret Steiff işte ürettiği bu hayvan figürü şeklindeki iğne yastıklarından ilham alarak 1902 yılında ilk oyuncak ayıyı üretiyor. Nürnberg'de Steiff mağazasının önünden geçerken bunu anlatmamak olmazdı. Her oyuncak müze değeri taşımaz. Bir oyuncağın müze değeri taşıması için nasıl ki resim müzesine, plastik sanatlar müzesine Goya, Picasso ya da Leonardo da Vinci gerekliyse oyuncak müzesine de oyuncak tarihinin o değerdeki eserleri konur. Nürnberg'de kurulduğunu söylemiştik ilk oyuncak fabrikalarının. Lehmann, Güntermann, Fleischmann, Steiff. İşte o değere sahip oyuncakları barındıran, son derece ender bulunan birkaç mağazadan birindeyiz. Artık böyle antik oyuncak satan mağazalar ne yazık ki kalmadı. O ender rastladığımız mağazalardan birinde eski oyuncaklara, müze değeri taşıyan oyuncaklara dokunmak inanılmaz bir mutluluk. Nürnberg'e ilk kez 1990'lı yılların başında gelmiştim bir etkinliğe davetli olarak. Bir günüm vardı kendime ait ve o gün Nürnberg'in müzelerini ziyaret edecektim. Sabah kahvaltıda kaldığım otelin lobisinde bir broşür geçti elime. Nürnberg Oyuncak Müzesi. Çok şaşırdım. <laughs> Oyuncak müzesi mi olur? <laughs> Dedim ki kendi kendime gideyim, bir saatte ziyaret eder çıkarım, sonra ver elini Nürnberg'in müzeleri. O kapıya ilk ben geldim. Bilet aldım, içeri girdim. Alman görevli yanıma geldi ve dedi ki, beyefendi kapatıyoruz. Bütün günüm işte burada Nürnberg Oyuncak Müzesi'nde geçti. Şunu fark etmiştim.
Hiçbir müze bir oyuncak müzesi kadar uygarlığın, insanlığın tarihini bir arada, aynı çatının altında ziyaretçilerine sunamaz. Çünkü oyuncak üretildiği dönemin tanığı. Sonra kitaplarımdan, sahne oyunlarımdan, teliflerimle oyuncak tarihinin peşine düştüm. Antik oyuncakları topladım ve gıpta ettim. Neden İstanbul'da bir oyuncak müzesi olmasın diye imrendim. Ve 2005 yılında İstanbul Oyuncak Müzesi'ni kurdum. İşte bütün bu öykü arkamda görmüş olduğunuz Nürnberg Oyuncak Müzesi'nde başladı.
The story of Sunay Akın is so touching. His story was transported to me. My colleagues told me there's one wonderful man in Turkey who founded 3 toy museums after visiting the Nuremberg Toy Museum. So he's a legend in Nuremberg now too. Thank you very much for being here. I'm very glad, I'm very honored. The whole city is very honored to have you here, and I hope you have a wonderful time in Nuremberg. Come back anytime.
1820'li yıllarda Amerikalı şair Clement Clarke Moore bir şiir yazar. Bu şiirinde çocuklara hediye getiren yaşlı bir insanı dizelerle anlatır ilk kez. Bu şişman, ho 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 diye ses çıkaran, gülen, yanakları kırmızı, kiraz gibi neşeli, şen bir ihtiyar. 3 Ocak 1863 tarihli Hampstead Weekly gazetesinde Thomas Nast o şiir kahramanını ilk kez resmeder. Noel Baba böyle doğar. Ve Thomas Nast çizmiş olduğu ilk Noel Baba'yı bir Afrikalı olarak resmeder. Çünkü tarih 1863, Amerika'da iç savaş var. Güneyliler köleliğin kalkmasını istemiyor, Kuzeyliler buna karşı. Ve Thomas Nast köleliğin kalkmasını isteyen Kuzeyli askerlere hediyeler getiren bir insan olarak resmeder tarihteki ilk Noel Baba karakterini. Bütün bunları niye mi Nürnberg'de anlattım? Nürnberg'e yılın her mevsimi gelebilirsiniz. Her mevsimin kostümü yakışıyor bu güzel kente. Ama Aralık ayında mutlaka gelmelisiniz. Çünkü Aralık ayında şu arkamda görmüş olduğunuz meydanda dünyanın en büyük, en güzel Noel pazarı kuruluyor. Bir Noel ağacının ışıklı dünyasına girmek ister misiniz? O zaman mutlaka bir Aralık ayında kendinizi Nürnberg'de bulmalısınız. Nürnberg bunu hak ediyor.
Eğer hafta sonuna denk gelirse Nürnberg ziyaretiniz, mutlaka bir antika pazarına gidin. Eskiden olduğu kadar artık öyle oyuncak değerini taşıyan, daha doğrusu tarihte önemli bir oyuncak değerini taşıyan eserlerle pek karşılaşamıyoruz. Ama bundan 20 yıl önce buralardan çok çok değerli oyuncaklar satın alabiliyorduk. Bugün ise işte görmüş olduğunuz elimde tuttuğum Steiff'ın örnekleri gibi ya da bizde dünden inşaat oyunu diye bilinen aslında bir Alman oyunu olan şu tahta inşaat oyuncaklarını bulabilirsiniz. Ama mutlaka gelin, en azından burada birbirinden güzel, keyifli insanlar vardır. Vav, vav, vav. No.